Antik Roma dininde, Mars tanrısı yalnızca savaşın kudretli bir simgesi olmakla kalmamış, aynı zamanda Roma halkının atası ve koruyucusu olarak da derin bir saygı görmüştür. Bu çok yönlü rolü, ona atfedilen farklı epitetler aracılığıyla açıkça ortaya konmuştur. Epitetler, tanrıların belirli özelliklerini, işlevlerini veya onlara yakıştırılan sıfatları vurgulayan lakaplardır ve Roma mitolojisinde tanrıların geniş ve karmaşık doğasını anlamak için önemli bir anahtardır. Mars'ın en bilinen ve tarihsel olarak önemli epitetlerinden bazılarını detaylı bir şekilde inceleyelim. Mars Gradivus. Mars Gradivus, ilerleyen Mars veya yürüyen Mars anlamına gelir. Bu epitet, Mars'ın savaş alanındaki dinamik ve ilerleyici gücünü vurgular. Antik Roma'da savaş, yalnızca bir çatışma değil, aynı zamanda disiplinli bir ilerleme, stratejik hareket ve düşmanı ezme eylemi olarak algılanırdı. Gradivus epiteti, tam da bu hareketlilik ve ilerleme ruhunu yansıtır. Romalı askerler savaşa giderken, Mars Gradivus'un öncülüğünde hareket ettiklerine, onun kudretli adımlarıyla ilerlediklerine inanırlardı. Bu epitet, Mars'ın pasif bir savaş tanrısı olmaktan ziyade, orduların önünde yürüyen, onlara cesaret ve zafer için itici güç veren aktif bir varlık olduğunu gösterir. Romalılar, savaş öncesinde veya önemli askeri operasyonlar sırasında Mars Gradivus'a özel dualar eder, kurbanlar sunarlardı. Bu ad, aynı zamanda savaşçıların ruhunda uyandırılmak istenen kararlılığı ve ileri atılma isteğini de temsil eder. Savaşın belirsizliği ve tehlikeleri karşısında, Mars Gradivus'un varlığı, askerlere moral ve güven verirdi. Roma ordusunun vazgeçilmez bir parçası olarak kabul edilen bu Mars formu, onların fetihçi ruhunun ve genişleyen imparatorluğun sembolü haline gelmiştir. Mars Ultor. Mars Ultor, intikamcı Mars anlamına gelir. Bu epitetin ortaya çıkışı, Roma tarihinde önemli bir dönüm noktasına denk gelir ve özellikle İmparator Augustus ile yakından ilişkilidir. Milattan önce 44 yılında Julius Caesar'ın suikaste uğraması, Roma Cumhuriyeti'ni büyük bir kargaşaya sürüklemişti. Caesar'ın evlatlık oğlu ve varisi Octavianus, daha sonra Augustus adını alacaktır, bu suikastın intikamını almak için yemin etmişti. Uzun süren iç savaşlar ve siyasi çekişmelerin ardından, Octavianus, suikastçıları ve onların destekçilerini yenerek mutlak gücü ele geçirdi. Zaferinin ardından, Augustus, Caesar'ın intikamını aldığını simgelemek ve bu olayı ölümsüzleştirmek amacıyla Roma'da büyük bir tapınak inşa ettirdi.
Bu tapınak, Mars Ultor Tapınağı olarak bilinir ve İmparatorluk Forumu'nun önemli bir parçasıdır. Mars Ultor epiteti, burada yeminini yerine getiren ve adaleti sağlayan bir tanrı olarak Mars'a atfedilmiştir. Bu, Mars'ın sadece savaşın değil, aynı zamanda adaletin ve intikamın da tanrısı olduğunu göstermiştir. Augustus, bu tapınağı ve epiteti kullanarak kendi meşruiyetini pekiştirmiş, Roma halkına düzeni ve istikrarı geri getirdiğini vurgulamıştır. Mars Ultor, böylece imparatorluk ideolojisinin ve Pax Romana, Roma Barışı, döneminin önemli bir sembolü haline gelmiştir. Bu epitet, Mars'ın sadece fiziksel savaşla değil, aynı zamanda siyasi ve hukuki düzenin sağlanmasıyla da ilişkili olduğunu göstermektedir. Mars Pater. Mars Pater, Baba Mars anlamına gelir. Bu epitet, Mars'ın Roma halkı için taşıdığı ata figürü rolünü vurgular. Roma mitolojisine göre, Roma şehrinin kurucuları olan ikiz kardeşler Romulus ve Remus'un babası Mars'tır. Annesi ise Rahibe Rhea Silvia'dır. Bu efsane, Mars'ı doğrudan Roma'nın kökeniyle ve dolayısıyla tüm Roma halkıyla ilişkilendirir. Romalılar, kendilerini Mars'ın çocukları olarak görmüşler ve bu soy bağından büyük gurur duymuşlardır. Mars Pater epiteti, Tanrı'nın yalnızca yıkıcı bir savaşçı değil, aynı zamanda koruyucu, besleyici ve soyunun devamını sağlayan bir ata olduğunu gösterir. Bu, Mars'ın Yunan mitolojisindeki karşılığı olan Ares'ten önemli bir farkıdır. Ares, genellikle yıkıcı ve kontrol edilemez bir savaş tanrısı olarak tasvir edilirken, Mars'ın Roma'daki kültünde tarım, bereket ve halkın refahıyla da güçlü bağları vardı. Tarım faaliyetlerinin başlangıcında ve sonunda, Mars'a bereket duaları okunur, tarlaların ve sürülerinin korunması için kurbanlar sunulurdu. Bu ikili rol, Mars'ın Roma toplumundaki derin ve yaygın etkisini göstermektedir. Mars Quirinus. Mars Quirinus, Roma'nın erken dönemlerine ait bir epitet olup, özellikle tarım ve topluluk yaşamıyla ilişkilidir. Quirinus, aslında Sabine kökenli bir tanrı olup, Roma'nın kurucusu Romulus'un ölümünden sonra tanrılaştırılmış haliyle özdeşleştirilmiştir. Bu epitet, Mars'ın sadece savaşın değil, aynı zamanda barışın, vatandaşlık yaşamının ve tarımsal refahın da koruyucusu olduğunu gösterir. Erken Roma'da, vatandaşlar hem savaşçı hem de çiftçiydi. Savaş zamanı orduya katılır, barış zamanı ise tarlalarını işlerlerdi. Mars Quirinus epiteti, bu ikili kimliği temsil eder. O, savaşta Romalıları koruyan ve zafer kazandıran tanrı olduğu gibi, barış zamanında da tarımsal faaliyetleri bereketlendiren ve toplumsal düzeni sağlayan bir varlıktı. Bu bağlamda, Mars Quirinus, Roma halkının hem savaşçı ruhunu hem de barışçıl ve üretken yaşam tarzını kapsayan bir figürdür. Bu epitet, Mars'ın Roma toplumunun temel direklerinden biri olarak görüldüğünü ve onun etkisinin sadece askeri alanla sınırlı olmadığını kanıtlar.
Mars Silvanus. Mars Silvanus, ormanlık alanların Mars'ı anlamına gelir. Bu epitet, Mars'ın doğa ve özellikle ormanlar üzerindeki otoritesini vurgular. Antik Roma'da ormanlar, hem avcılık ve odun temini gibi ekonomik faaliyetler için önemliydi hem de vahşi hayvanların yaşadığı ve dolayısıyla tehlikeler barındıran yerlerdi. Mars Silvanus'a, ormanda dolaşan avcıların ve çobanların korunması için tapınılırdı. Aynı zamanda, ormanların bereketi ve güvenliği de onun himayesindeydi. Bu epitet, Mars'ın sadece insana özgü çatışmalarla değil, aynı zamanda doğanın vahşi ve kontrol edilmesi gereken yönleriyle de ilişkilendirildiğini gösterir. Bu, Mars'ın daha eski İtalyan kökenlerine, yani savaş tanrısı kimliğinden önce bir doğa ve tarım tanrısı olarak görüldüğü zamanlara bir gönderme olabilir. Mars Fecundus. Mars Fecundus, bereketli Mars anlamına gelir. Bu epitet, Mars'ın tarımsal bereket ve doğurganlıkla olan bağını açıkça ortaya koyar. Roma'nın erken dönemlerinde, Mars, savaşın yanı sıra toprağın verimliliğini ve hasadın bolluğunu sağlayan bir tanrı olarak da görülüyordu. Roma takviminde, Mars'ın adını taşıyan Mart ayı, baharın başlangıcını ve yeni ekim mevsiminin gelişini işaret ederdi. Bu ayda, Mars'a tarımsal festivaller ve törenler düzenlenir, tarlaların korunması ve bol ürün vermesi için dualar edilirdi. Mars Fecundus, özellikle çiftçiler tarafından saygı gören bir Mars formuydu ve Roma dininin köklerindeki tarımsal özelliklerini yansıtır. Bu epitet, Mars'ın yalnızca kan dökülen savaş alanlarında değil, aynı zamanda toprağın besleyici kucağında da var olduğunu gösterir. Mars Victor. Mars Victor, Galip Mars veya Muzaffer Mars anlamına gelir. Bu epitet, Mars'ın savaşlardaki zaferleri ve Roma'nın askeri başarıları üzerindeki etkisini kutlar. Romalı generaller ve imparatorlar, kazandıkları önemli savaşların ardından Mars Victor'a teşekkür etmek ve onun lütfunu anmak için tapınaklar inşa ettirir, zafer alayları düzenlerlerdi. Bu epitet, Mars'ın savaşın kendisi kadar, savaşın sonucundaki zaferle de yakından ilişkili olduğunu vurgular. Roma İmparatorluğu'nun genişlemesi ve askeri gücünün artmasıyla birlikte, Mars Victor'a verilen önem de giderek artmıştır. O, Roma'nın askeri üstünlüğünün ve fetihçi ruhunun bir sembolü haline gelmiştir. Mars Augustus. Mars Augustus, İmparator Augustus döneminde ortaya çıkan ve Mars'ı imparatorluk kültüyle ilişkilendiren bir epitettir. Bu epitet, Mars'ın, Augustus'un hükümdarlığı altında Roma'ya getirdiği barış ve istikrarın koruyucusu olarak görüldüğünü ifade eder. İmparator Augustus, Roma'yı iç savaşlardan kurtarmış ve uzun bir barış dönemi olan Pax Romana'yı başlatmıştı. Bu dönemde, Mars, sadece savaşın değil, aynı zamanda bu barışın korunmasının ve imparatorluk düzeninin sağlanmasının da güvencesi olarak algılanmıştır. Mars Augustus, imparatorluk ideolojisinin bir parçası olarak, imparatorun ilahi lütfunu ve Roma'nın refahını temsil eden bir figür haline gelmiştir.
Mars Pacifer. Mars Pacifer, barış getiren Mars veya barışçı Mars anlamına gelir. Bu epitet, Mars'ın bir çelişkisi gibi görünse de, aslında Roma'nın savaş ve barış arasındaki karmaşık ilişkisini yansıtır. Romalılar için barış, genellikle savaş yoluyla elde edilen bir sonuçtu. Güçlü bir orduya sahip olmak ve düşmanları yenmek, nihayetinde barış ve istikrarı sağlardı. Bu nedenle, Mars, sadece savaşın değil, aynı zamanda savaş yoluyla elde edilen barışın da tanrısı olarak görülebilirdi. Mars Pacifer epiteti, Mars'ın yıkıcı gücünün, nihayetinde düzen ve huzur getirme kapasitesini vurgular. Bu, özellikle Augustus döneminde, uzun süren iç savaşların ardından tesis edilen Pax Romana bağlamında anlam kazanmıştır. Mars Grivailas. Bu epitet, popüler kaynaklarda zaman zaman karşımıza çıksa da, Antik Roma dinine ait akademik ve bilimsel çalışmalarda genellikle Mars Gradivus ile karıştırılan veya yanlış yorumlanan bir terimdir. Antik Roma metinlerinde veya arkeolojik bulgularda Mars Grivailas adında bir epitete rastlanmaz. Muhtemelen bir yazım hatası veya yanlış bir çeviri sonucu ortaya çıkmış olabilir. Mars'ın bilinen ve yaygın olarak kabul görmüş epitetleri yukarıda detaylarıyla açıklananlardır. Jüpiter ve Mars arasındaki ilişki. Antik Roma panteonunda Jüpiter ve Mars, farklı ancak birbirini tamamlayan rollere sahip iki önemli tanrıydı. Jüpiter, Roma'nın baş tanrısı, göklerin, şimşeklerin, hukukun ve düzenin efendisiydi. O, Roma devletinin koruyucusu ve en yüksek otoritenin sembolüydü. Roma'nın kaderi ve geleceği onun iradesine bağlıydı. Mars ise, Jüpiter'den sonra Roma panteonundaki en önemli erkek tanrıydı. Jüpiter'in ve Juno'nun oğlu olarak kabul edilirdi. Mars'ın savaş, tarım ve Roma halkının atası olarak üstlendiği roller, onu Roma toplumunun temel taşlarından biri haline getiriyordu. Jüpiter, devletin genel refahını ve hukuki düzeni sağlarken, Mars, Roma'nın askeri gücünü, topraklarının bereketini ve Romalıların fiziksel varlığını güvence altına alıyordu. Bir anlamda, Jüpiter Roma'nın yasal ve siyasi yapısını, Mars ise askeri ve toplumsal temelini temsil ediyordu. Her ikisi de Roma'nın büyüklüğü ve devamlılığı için vazgeçilmezdi ve birbirlerini dengeleyen, tamamlayan güçler olarak görülüyorlardı. Roma dininin derinlikleri. Antik Roma dini, Yunan dininden birçok unsuru alıp kendi kültürel bağlamına uyarlamış olsa da, Mars gibi tanrılar üzerinden kendine özgü bir karakter geliştirmiştir. Yunan savaş tanrısı Ares, genellikle yıkıcı, öfkeli ve düzensiz bir güç olarak tasvir edilirken, Roma'nın Mars'ı daha disiplinli, onurlu ve hatta tarımsal bereketle ilişkilendirilen bir figürdü. Bu farklılık, Roma toplumunun savaşçı ruhu ile tarımsal yaşam tarzı arasındaki dengeyi yansıtmaktaydı.
Romalılar için din, sadece bir inanç sistemi değil, aynı zamanda bir yaşam biçimiydi. Tanrılarla olan ilişkileri, toplumsal düzeni, siyasi yapıyı ve askeri başarıları doğrudan etkileyen önemli bir faktördü. Mars'ın farklı epitetleri, bu karmaşık ilişkinin ve Tanrı'nın Roma toplumundaki çok yönlü rolünün bir kanıtıdır. Her bir epitet, Mars'ın belirli bir yönünü ön plana çıkararak, Romalıların bu güçlü tanrıyla nasıl etkileşim kurduğunu ve onu nasıl algıladığını anlamamızı sağlar. Bu epitetler, Roma'nın tarihsel süreç içindeki değişimlerini, kültürel evrimini ve tanrılarla olan bağının derinliğini gözler önüne sermektedir.